Evet arkadaşlar, bugün bir tane oyun oynuyoruz. Mehmet Ali telefonu verin. Hadi. Kanka konuşabilirsin.
Görünüyor mu?
Bekle, görünüyor mu diye bak.
Bence görün, görünüyor.
He, görünüyor.
Görünüyor. Tamam. Arkadaşlar iyi. Hadi. Oturacağım.
Dur ben bu yapayım. Çık çık.
Hadi hadi hadi. Tamam, ortaya geç. Hadi otur.
Ben orta.
Ben
Arkadaşlar şimdi buradayız. Selam.
dur biraz uzak dur.
Şimdi oyun oynayacağız.
Yusuf. Burak uzak dur.
Bekle, oyunu anlatmadık. İlk önce bak, küçük acı biberimiz var. Küçük.
Bu da büyük orta.
Bakın
Evet arkadaşlar.
Küçük.
büyük.
Zaten görünüyor.
Kocaman. Bakın arkadaşlar büyük. Göster. Burada da şey orta.
Bu da küçük. Bir de burada bunları atacağız.
Orta.
Burada orta.
Bak burada da bunları böyle karıştırıp atacağız.
Evet arkadaşlar.
Sonra ne çıkarsa.
He ver.
Büyük, yani şans işi.
Ver.
Biz biz acı biberi
Gel otur.
Arkadaşlar.
seviyoruz diye büyük gelmesini istiyoruz tabi.
Aa öyle değil o.
Evet arkadaşlar.
Bak şimdi büyük büyük biber. Orta orta ya, yani biber bu en küçük biber.
Evet.
He.
Evet.
Öyle.
Hadi bakalım. Ne gelecek şansımıza?
Öyle oyun.
Hadi bismillah.
Yavaş yavaş çekin.
Bu benim sen.
İnşallah küçük çıkar.
İnşallah büyük çıkar.
Küçük. Büyük
Hmm.
Orta.
orta. Niye iki tane kağıt?
Orta.
Niye iki
Arkadaşlar.
Üç tane bende de.
tane kağıt?
Benimki küçük.
Küçük. Or orta benimki de.
Büyük çıktı.
Ortaya alıyorum. Yiyeyim mi? Bekleyin arkadaş. Arkadaşların önünde yiyorum.
Yok Yusuf ver ver. Ver dur.
Yiyeyim.
Dur. Sana ne çıktı Burak?
Bana orta.
Büyük.
Bana orta.
Çık. Bu. Dur açma. Hepimiz aynı anda açacağız.
Muhammed.
Bu. Bu da benim.
Evet.
Hadi başlayalım. Kağıtları buraya atın.
Hadi yok. Kanka önlerinde ilk ben, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Bir, iki, üç kağıtları burayı
Sonra e, sonra ay ilk sen.
koyduk. Su getir su.
Kanka ilk sen yok.
Su su.
Ben su getirmem.
İlk, ilk sen yok, acı biber yiyeceğim.
Biliyor musun yiyeceğiz sonra su.
Tamam. Tamam.
Ben istemiyorum.
Susamış. Tamam. Kanka şimdi susadıysan seçin. Çünkü demin içmeyeceksiniz.
Yok yok.
Dur bu büyük bardak, ben küçük bardak. Yusuf orta bardak yani o. Ana.
Oğlum. Yok, içmeyeceğiz acı biber. Şimdi sen hepsini acı biber yiyince içemeyeceksin.
Oğlum, oğlum. Arkadaşlar hemen alıp geliyorum. Kim susadı?
Ben susadım.
Al. Bak Mehmet. Sana diyeyim bak. Bu acı biber yiyince iki dakika falan su içme yasak.
Yok aynı olak suyu da. Öyle büyük orta olmasın.
Yok.
Ben istemiyorum.
Acı biber yiyince içmek yasak iki dakika. Tamam mı?
Ayısı niye büyük su getirdin?
Ben istemiyorum.
Ne?
Ondan getirseydik çok su içmeyelim.
Evet.
Tamam işte bunu bitti. Bir daha acı bir bunun hepsini bitti. Acı biber yiyince şey içmeyecek.
Suyu buraya koy.
Yok ya. Doğru. Mehmet bak hemen alırsın. Bakın arkadaşlar biberlerimiz çok.
Bizi görmüyor kamera.
Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar. Bak, hadi yiyin.
E, büyük, orta, küçük.
Hadi yiyin.
Ben en son ye.
Hadi ya.
Nasıl?
Ye.
Kanka gel. Kanka
Hepsi he.
Hepsi mi?
yok yok. Kanka çık. Kameranın önünde yesin.
Yok.
Kameranın önünde ye.
Öyle öyle öyle.
Görme. Tamam hadi böyle.
Biraz aşkım.
Ayağa kalk. Yedi.
Ye ye ye.
Ne? Hepsini bitireceğim.
Yiyor.
Yuu, yuu, hepsini bitirecek arkadaşlar. Hepsini bitirecek. Hadi ben de.
<laughs> Sen de.
Oğlum.
Ay. Yedin.
Hmm, kulağıma.
Kuramadı. Acı. He çok acı değil.
Vallahi.
Ağlayacak, ağlayacak. Aa niye buna acı geldi sana gelmedi?
Oğlum bana şeyleri, şeylerini yiyemezdim.
Nerede acı?
Acı değil vallahi.
Kanka şunlar, şunlar, şunlarını yiyeceğim diye, yoksa acı değil.
Anam.
Mehmet.
Çok acı.
Mehmet, Mehmet'e bak. Mehmet'e arkadaşlar. Mehmet şu an arıyor.
Ben alamam.
Arkadaşlar bir şey olmaz.
Şimdi ödüllerimiz var ama.
Öyle.
Ya yememiş arkadaşlar ye. Oğlum küçük geldi zaten.
Bir, iki, üç. Aa, yine ona.
Bak sen beni dinle. Sen beni dinle.
Ben çıkarım la.
Mehmet. Diğer iki bölümde like gelirse, like gelirse, like gelirse.
Yok. Yok.
Tfu, tfu.
<laughs> Bak ya gelse bunu da yiyeceğiz. Kocaman acı biber.
Yok ya.
Şu anda Muhammed.
Tfu. Iy. Burak nasıl yiyor?
Muhammed.